Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu videomda Bitcoin'in son durumuna gelin hep beraber bir bakalım. Evet, ilk etapta baktığımız zaman bizim burada 19.600 dolar bölgesinin üzerinde bir 4 saatlik mum kapanışı görmemiz gerekiyor. Eğer bu seviyenin üzerinde bir 4 saatlik mum kapanışı görürsek biz burada ilk etapta 20.400 bandını hedefleyebiliriz. Ama eğer direnci kıramazsak da 18.444 bandı destek noktası olarak gözüküyor. RSI'miz al sinyalinde, MACD'nin de burada al sinyalinde olduğunu görüyoruz. Ribbon'umuzu açtığımız zaman ise burada Ribbon'un üzerinde bir 4 saatlik mum kapanışı görmemiz gerekiyor. O da 19.292 bandı olarak gözüküyor. Bollinger desteğimiz, destek noktamız ise 19.238 bandı olarak gözüküyor. Günlük grafikte hala bu düşen trendi kıramadık. Eğer biz burada 19.340 doların üzerinde bir günlük kapanış yaparsak 20.367 ilk desteğimiz, 20.300'e 20.700 dolar bölgelerine kadar gideriz. Destek noktamız ise 18.169 bölgesi olarak destek noktamız gözüküyor. Eğer bunun altına bir kapanış gelirse de 16.185 dolar desteğimiz olarak gözüküyor. Buradaki RSI'mizin sat sinyalinde olduğunu görüyoruz. Bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Anlattıklarım faydalı buluyorsanız kanalıma abone olup beğeni tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler, hoşça kalın.